Kolay gelsin. Durun, durun, durun. Onları bırakın siz. Bırakın onu. Siz o öbürünün bir tanesini alın, onu bana verin. Ağır bu be. E götürün de gösterin de nereye nereye götüreceğiz bir gösterin de bari. Selamun aleyküm.
Bu adamdır. Aleyküm selam.
Selamun aleyküm. Hacı emmi nasılsın?
Teşekkür ederim. Hoş gelmişsin.
Hoş gördük. İsmin nedir?
İyisin.
Allah'a şükür.
İsm İsmail.
İsmail emmi.
Efendim.
Dayı kimdir?
O da benim kardeşim, abim.
Abiniz.
Ha.
Nasılsın dayım?
Allah'a şükür.
Yaş kaç?
seksen bir.
Maşallah.
Ha.
Sizin isim ne?
He?
Sizin isminiz ne?
Hacı Hıdır.
Hıdır.
Benim adım Hacı Kadir.
Ne yapıyorsunuz dayım burada?
Ha. Zebze dikiyoruz.
Ne dikeceksiniz?
E, domates, biber, patlıcan.
Kendiniz yiyecek kadar değil mi?
Ha, kendimiz yiyecek gibi.
Evin ihtiyacı.
Ha, tabii.
Mevsimi midir şimdi?
Mevsimidir. Tam mevsimidir.
Tam meyve sebze ekme mevsimi.
Evet.
Bahçe senindir.
Ha.
Çalışanlar kimdir?
Çalışanlar yengem, gelinim, kızım.
Yenge kimin eşi?
Yenge bu adamın eşidir.
Hıdır emminin eşidir.
Ha.
Yengem midir?
Ha. Benim yengem.
Annem nasılsın?
Sağlığın.
Hele bir dön. Adın ne annem senin?
Adım yeter.
Yeter anne.
Ha.
Hıdır emmiyle siz kaç senelik evlisiniz?
<laughs> Hesabım var.
Hesabı yok. Kaç çocuk var yeter anne?
Benim çocuğum yok.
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 Evlatlık aldınız mı?
Ha.
Kimi aldınız?
Bunun oğlu.
Oğlunu.
Hı, ha.
Benim babamı da evlatlık vermişler.
Vermişler.
Amcasını he. Benim kendi, kendi babamı da.
Ha, işte o da, işte o da amcasına verdi. Ha.
Baktınız, büyüttünüz.
Ha.
Nerede şimdi?
Diyarbakır'a gitti.
Diyarbakır'da mı çalışıyor?
Yok yok. Kızı götürdü ki kese. Kızı yükledi.
Hmm, anladım. Ee, bu yaşta zor olmuyor mu bahçe işleri yeter anne?
E zordur ya ne? Zordur, biraz zordur.
Eskiden de daha zor değil miydi senin yaşam?
<laughs> Yok zor.
Araba yok, hiçbir şey yok, bakkal yok.
Oh, o zaman çok iyiydi. Vallahi iyiydi işte.
Nasıl iyiydi? E şimdi daha rahat değil mi? Çamaşır makinesi var, bulaşık makinesi var.
Ha, ha, bir şey de var. Ama ben o zamanı razıyım.
Eski zamanı mı özlüyorsun?
Ha, işte o zaman iyiydi.
Niye annem?
Ha. Hay vardı, şan vardı, her bir şey vardı.
Peki meralarda mıydınız, dağlarda mıydınız ki?
Ha, dağlardaydık.
Hıdır emmiyi nerede gördün dağda?
<laughs> Köyde, biz köy, biz köydeydik.
Kaç yaşında evlendin anne?
On sekiz, on değildi işte.
Davar mı güdüyordunuz?
Ha.
Özlüyor musun şimdi dağları, davarları?
Ha.
Ha, üzüm.
Hay anne. Peki hayırlı günler diliyorum.
İyi, hayırlı günler.
Yeter anne. Şu işi bir öğret bakalım bize İsmail emmi ya.
Tabii. İlkin bunları yapıyoruz.
Böyle havuz gibi.
Havuz gibi böyle yapıyoruz sırayla.
Niye?
E, kim maksat ki su arak böyle su, o zaman ya şurada hortum gelecek böyle direkt gelecek buraya.
Ha, suladığın zaman şuradan gelecek, burada su alacak.
O yanı bu yanı suaracaksın. Hem o yanı hortumu verirsin hem bu yanıya verirsin, suvarırsın. Ondan sonra suvardıktan sonra iki üç günde bir suvarıyoruz. iki üç günde bir. Suvardıktan sonra bununla döküm verdikten sonra bir haftada bir suvarıyoruz. Döküm verdikten sonra.
Gübre?
Gübre zaten gübreyi biz serpmişiz. Gübreyi şimdi serpmişiz. Olabilir ki belki bu arazi gübresini elle sepiyoruz yani. Elle sepiyoruz.
Yaş kaç İsmail amca?
Yaş yetmiş bir.
Ya yetmiş bir yaşında bahçede, ya ben şehirde görüyorum altmış yaşını geçmiş sokakta zor yürüyor. Sen yetmiş bir yaşında elinde kazma kürek bahçeyle uğraşıyorsun.
Biz yaylaya gittik, yaylanın soğuk sularını içtik. Bu Erzurum dağları var ya. Soğuk sularını içtik, çok fazla yıkılmadık.
Dayanıklıyız diyorsun yani.
<laughs> Dayanıklıyım ya.
İyi ki biz de Erzurum'un soğuk sularını içmişiz Eyüp'üm.
Ben, ben de seyrettim sizi.
İyi ki, iyi ki Şavşat'ta gitmiş karlar üzerinde güreş tutmuşuz Eyüp'üm ben.
Ben çok seyrettim seni, çok seyrettim ha.
Eyvallah dayı. Kolay gelsin.
Çok güle güle.
Kolay gelsin. Anne dur.
Ha?
Koyun gübresi mi bu?
Ha, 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 koyun, ha, koyun gübresi.
Koyun gübresi mi? Koyun gübresi mi iyi olur? Şey mi? Çukur mu açacağız?
Ha.
Açalım. Nasıl ekeceğiz bunları anne?
İşte onu belə əkirik. İşte bir, ha, ha.
Kökü aşağıda kalacak.
İki tane tikme.
İki tane mi düştü?
Ha.
Tamam, birini aldım. Eyüp'üm be. Eyüp'üm. Bunları şimdi ektik. Seneye de bunları yemek kısmet olur inşallah be.
İnşallah, inşallah.
Elazığ'a geldiğimizde. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler.
İsminiz efendim?
Güllü.
Güllü.
Hı hı.
İsmail amcanın nesi oluyorsunuz?
Kızıyım.
Kızı.
Evet.
Büyük kızı.
Evet, büyük kızıyım.
Siz eldivenlerle işi biliyorsunuz maşallah.
<laughs> Ben hiç, ben hiç çıkarmam ki.
Yeter anne eldiven takmamış.
<laughs> Eldiven.
Öyle mi?
Her işte eldiven kullanıyorum.
Daha mı rahat ediyor böyle? Eller patlamıyor, çatlamıyor.
Yok tabii ki. Koruyor yani sonuçta.
Biz biraz güzelliğimize bakıyoruz yani yeni nesil.
Yok canım.
Yeni hadi hadi hadi.
<laughs>
Yeni nesil güzelliğimize bakıyor.
Yani.
Yeter anne, hiç ne eldiven ne bir şey.
E, yeter anne eski kadın.
Peki evlendiğiniz zaman bahçede çalışmak ister misiniz?
E, o da kısmete bağlı artık. Yani gideceğimiz yere bağlı.
Yani çalışmak durumunda kaldınız. Ne olur?
Ya istemiyoruz ama eğer kader oraya sürüklerse tabii ki. <laughs>
E, çok seviyorsunuz.
Neyi?
E, beyinizi diyelim.
Ya alacağım kişiyi bu işle uğraşıyor.
Evet.
Çok zannetmiyorum ya. <laughs> Hayır.
Yapmayacaksınız yani.
<laughs>
Yani hiçbir aşk şu işin emeğinden daha güçlü değil mi?
Yok hayır.
Yok.
<laughs> Bence değil.
Peki. Kolay gelsin.
<laughs> Teşekkür.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.